Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor 2023'te kan gövdeyi götürebilir. Ünlüler ve gönüllüler takımı birbirlerine girdiler. Acun Ilıcalı hayretler içerisinde. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da büyük bir kavga çıktı. Kanın gövdeyi götüreceği bir kez daha ekranlara geldi. Ünlüler ve gönüllüler takımının birbirlerine girdiği anlarda Acun Ilıcalı'nın hayretler içerisinde kaldığına dair yorumlar yapıldı. İşte Survivor yarışmasında yaşanan o ilginç an. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor 2023 yarışması, televizyon dünyasına iddialı bir giriş yapmıştı. Her bir bölümü büyük bir keyifle izlenen Survivor 2023 için Acun Ilıcalı'nın tüm kozlarını oynadığı görülmüştü. Hem yarışmacı kadrosuyla hem de formatta muhteşem bir dönüş yapan Survivor'un ekranlara gelecek olan bölümünde ise büyük bir kavganın koptuğu görüldü. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor 2023 yarışmasında artık performans değil, akıl ve zeka ön plana olacaktı. Yarışmacıları sırf ona göre seçen Acun Ilıcalı, herkesi şaşırtmıştı. Yarışmada ilk iki dokunulmazlık ekranlara bile gelmiş, bir eleme bile yaşanmıştı. Berdan Mardini, Ümit Erdim, Seçkin Piriler ve Kürşat Van arasından hayallerine veda eden isim Ümit Erdim olmuştu. Takımından birisinin şampiyon olmasını temenni ederek hayallerine veda eden isim Ümit Erdim'in ardından yeni bölüm fragmanı yayınlandı ve ağızlar yarım metre açık kaldı. İşte merak edilenler. Survivor yarışmasına katılmadan hemen önce, Gizem Avcı, Aleyna Elibol ve Kardelen Kalender'in yarışmaya katılamadan önce torpille yarışmaya girdiklerini ifade eden Nefise Karatay'ın yarışmaya katılır katılmaz ifşa ettiği isimlerle birbirine girdi. Ünlüler takımında bulunan Nefise Karatay'ın gönüllüler takımında bulunan Aleyna, Tunga, Avcı ve Kardelen'le tartışma yaşadığı görüldü. Aleyna'nın, gelmeden önce bizi aşağıladın, açıklama bile yapmadın, dediği duyuldu. Nefise ise, sen kimsin ki? Sana ne açıklaması yapayım ben? İfadelerine yer verdi. İkili arasında yaşanan bu tartışmadan sonra her şeyin daha sert ilerleyeceği düşünülmeye başlandı. Takım arkadaşları tarafından ayrılan yarışmacıların kavgası hakkında sizler neler düşünüyorsunuz?